Çok da karışmıyor aslında. Çok kolay ayırıyoruz. İşte nefesimizin ulaşabileceği mesafede Covid-19'da gözlerde ağrı oluyor. İki çocuğun kaybedildiğini biliyoruz. 6 yıldır burada yaşıyorum ve gerçekten çok mutluyum Balıkesir'de olmaktan.
Sizin için sorduk.
Ben Profesör Doktor Demet Can, Balıkesir Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanıyım. Aynı zamanda çocuk alerji ve çocuk göğüs hastalıkları uzmanıyım.
Covid-19'da ateş, öksürük ve solunum sıkıntısı dışı bulgular nelerdir?
Ateş, öksürük en başta o Wuhan suşu, orijinal suşta çok fazlaydı. Ateş, öksürük. Fakat daha sonraki bu varyantlarda değişti bulgular. Özellikle tat almada, koku almada problemler olduğu söylendi hastalar tarafından. İşte halsizlik, eklem ağrısı, bazı hastalarımızda iştahsızlık, bazı hastalarımızda boğaz ağrısı. Özellikle bu en son delta varyantında burun akıntısı, adeta bir soğuk algınlığı gibi hapşırma, burun akıntısı gibi bulgular olmaya başladı. Tabii biz çocuklarda erişkinler gibi değil, daha farklı bulgularla da hastaları takip ettik. Özellikle bizi korkutan kalple ilgili bulgulardı. Ağır kardiyak yönden sorunu olan hastalarımız oldu.
Covid-19 olmamak için neden sosyal mesafemizi korumalıyız?
Şimdi bu virüs, koronavirüsü solunum yoluyla geçiyor. Her ne kadar biz böyle ellerimizi yıkasak, hani bardak, çatal bunlara dikkat etsek de asıl nefesle geçiyor. İşte nefesimizin ulaşabileceği mesafede 1,2 metre kadar bir alan. Bu alanda virüs yaşayabiliyor ama daha uzakta hem o kadar uzağa gidemiyor ve o kadar süre asılı kalamıyor. O yüzden yaklaşık işte 1,5 metre kadar bir mesafe bizim için oldukça güvenli. Fakat bu mesafe de özellikle kapalı alanlarda ve klimalı alanlarda, klimatize olan alanlarda bu mesafede yetmeyebiliyor. İşte o zaman çünkü virüs uzun süre, çok soğuğu seviyor bu virüs. Soğuk havada uzun süre asılı kalabiliyor havada. İşte o zaman bu 1,5 metre yetmeyebiliyor. Birazcık daha mesafeyi uzatmak gerekiyor. Böyle bir süre şeyimiz var.
Covid-19 için antikor bakmak bize ne sağlar?
Covid-19'un teşhisi için antikordan çok antijen bakıyoruz özellikle. İşte PCR denen bir antijen bakma yöntemi var. Burundan sürüntü alınıyor ve antijeni, yani virüsün bir parçası var mı yok mu diye bakıyoruz. Antikor virüsü geçirenlerde Antijene karşı oluşan cevap. Yani bu kişi COVID geçirmiş mi ya da şu an geçirdi, aşı oldu, acaba immün sistemi sağlıklı mı, buna cevap verdi mi diye antikor bakabiliriz. Aşısız bir insanda antikor bakarsak ve pozitif gelirse hastalığı geçirdiğini gösterir. Ama şu an geçirmekte olan olduğunu göstermez. Çünkü antikor yaklaşık 2 hafta sonra falan pozitifleşir. O yüzden şu anda COVID miyiz değil miyiz bunu ancak antijen testleriyle, yani PCR testleriyle anlayabiliriz.
Covid-19 olmamak için bağışıklık sistemimizi nasıl desteklemeliyiz?
Aslında sadece COVID-19 için değil, tüm solunum yolu virüsleri için, işte influenza, parainfluenza hepsi için bağışıklık sistemimizi aynı şekilde desteklemeliyiz. Yani taze sebze, meyve yemeliyiz, C vitamininden zengin beslenmeliyiz, hava kirliliğinden, özellikle ev içi hava kirliliğinden, bunun da sebebi sigara dumanı. Sigara dumanından bilhassa çocuklarımızı uzak tutmalıyız. Çünkü o hem immün sistemimizi baskılıyor hem de solunum yollarımızın temizlenmesini engelliyor. Bunlardan uzak durmalıyız. Tabii spor yapmak çok önemli. Temiz havada yürüyüş, koşu ve stres. Yani aslında bütün enfeksiyonlarla mücadelede en önemli şey stres. Çünkü stres immün sistemi baskılıyor ve mikroplarla savaşması gerekirken onu zayıf düşürüyor. Mümkün olduğu kadar üzülmemeye, stresten uzak durmaya çalışmalıyız.
Kortizonlu burun spreyi kullanmak Covid-19 riskini arttırır mı?
Şimdi başta hep COVID-19 bir virüs, işte kortizon da bizi virüse karşı zayıflatır diye düşünüp bunlardan korkmuştuk. Ama yapılan çalışmalar ve hastalarımızın bize verdiği cevaplar gösterdi ki ne kortizonlu burun spreyleri, ne kortizonlu astım ilaçları hiçbiri COVID-19'a karşı bizi zayıflatmıyor. Hatta bazı COVID-19 hastalarında akciğeri düzeltmek için kortizonlu spreyler kullandığımız bile oldu. Yani kesinlikle alerjik hastalarımız aldıkları ilaçlara devam etmeliler. COVID-19 hastalığında böyle bir risk yok.
Covid-19 oldum. Tekrar Covid olur muyum?
2 kere, 3 kere geçiren hastalarımız var. Bunun sebebi hem kişiye ait nedenler, yani immün sisteminin tam gelişmemiş olması, tam bir cevap vermemiş olması olabilir. Ya da o sırada almakta olduğu ilaçlar onun antikor yapımını baskılamıştır. O yüzden ikinci kez, üçüncü kez geçirilebiliyor. Bir de şimdi biliyorsunuz varyantlar çıktı. Yani COVID-19 kendini kopyalıyor. Aynı fotokopi gibi düşünün. Fotokopileri çektikçe ne olur? Bazı cümlelerde siyahlık, mürekkep birikir, hatalar olur. Virüste de kendini kopyaladıkça hatalar çıkmaya başladı. Şimdi biliyorsunuz Delta varyantı var. Bu Hindistan'dan köken alan. Bunların hepsi tekrar tekrar her varyantla tekrar tekrar hasta olabiliriz. Bağışıklık varyanta karşı olmuyor. O yüzden 4 kere 5 kere geçirilebilir. Hatta aşı olsa bile hastalarımız COVID-19'a yakalanabilir bu faktörler nedeniyle.
Astımlılar Covid-19'a daha mı az yakalanıyor?
Astımlılarla ilgili şöyle bir şey oldu. Sanıyorum bu maskeler çok rahatlattı bizim astımlı hastalarımızı. Hem hava kirliliğinden hem de virüslerden korundular. Astımlılar daha az hastalandılar bütün bu pandemi boyunca ve Covid-19 geçirdiklerinde de çok hafif geçirdiler. Tam nedeni anlaşılamadı. Muhtemelen onlar çok eğitimli, çok kendilerine dikkat eden, sağlıklarını, solunum yollarını korumayı iyi bilen hastalar. O yüzden maskeye, mesafeye çok dikkat ettiler ve hasta olmadılar ya da çok hafif geçirdiler diye düşünüyoruz.
Alerji aşıları pandemi döneminde ertelenmeli mi?
Alerji aşıları pandemi döneminde aynı şekilde devam ediyor. Çünkü aşılara ara verirsek aşıdan beklediğimiz yarar azalıyor. Bir dönem böyle okulların iyice tatil olduğu zor dönemlerde 1-2 hafta aksattık ama kesinlikle önerilen alerji aşılarının aynı programda devam etmesi o şekilde devam ediyor.
Alerjik nezle ile COVID-19 arasındaki farklar nelerdir?
Şimdi alerjik nezlede burun akıntısı, hapşırma, gözlerde yaşarma oluşuyor. Covid-19'da bir kere bunlar yok. Ama ne var? Gözlerde kızarıklık var. Alerjik nezlede de gözlerde kızarıklık olur. Covid-19'da da oluyor. Farklı olarak Covid-19'da gözlerde ağrı oluyor. Halbuki alerjik nezlede gözlerde ağrı yok. Burun kaşıntısı özellikle çok tipik alerjik nezlelilerde ama Covid-19'da böyle bir burun kaşıntısı, göz kaşıntısı çok ön planda değil. Tek ortak nokta dediğim gibi gözlerde kızarıklık olması ve ağrı olması. Çok da karışmıyor aslında. Çok kolay ayırıyoruz. Fakat eğer üst üste hapşırırsa toplu bir yerde bir hasta hemen herkes ona acaba Covid mi diye hızla dönüp bakıyor. Aslında çok da alerjik kişiler bundan şikayet ediyorlar.
Aşılar etkili oluyor mu? Çocuklara yapmak etkili mi?
Aşılar 3 tipte geliştirildi. Ölü aşılar var. Yani hiçbir tehlikesi olmayan ancak çok da güçlü olmayan aşılar. Çin aşıları olarak biliniyor bunlar. Yine virüs aşıları var. Bunlar da bir takım yan etkileri nedeniyle kullanılamadı. Ama özellikle bu şu anda ülkemizde de olan BioNTech aşısı, messenger RNA aşısı, yeni teknolojide aşılar. En başta bu aşılardan biraz çekindik. Hiç bilmediğimiz bir teknolojiydi, acaba yan etki yapar mı diye korktuk. Fakat o kadar çok tecrübe edildi ki aşıları gönül rahatlığıyla 3 grup aşıyı da artık gönül rahatlığıyla uygulayabiliyoruz. Çok etkili oldular fakat bir tane aşı etkili olmuyor. Mutlaka hatırlatma dozu denen, yani ikinci dozu, üçüncü dozu yapmak gerekiyor. Bunun en iyi örneğini İngiltere verdi. İngiltere elindeki aşı tüm nüfusa yetsin diye tek aşı yaptı. Ama bu aşı işte Delta suşundan koruyamadı. İki aşı yapılan, ki BioNTech aşısı yapılan tüm ülkelerde hemen hemen tam bir koruyuculuk sağlandı. Yine bizim yaptığımız bu Sinovac aşısında da çok etkili oldu ama mutlaka üçüncü dozu, hatırlatma dozunu yapmak gerekiyor. Bir süre sonra antikor düşüyor. Tekrar tekrar hatırlatmak gerekiyor vücuda.
Çocuklarda aşı yapılması gerekli mi?
Aşılar önceki ilk çalışmalarda hep erişkinlerde yapıldı. Fakat geçen sene 2021 Mart ayında Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık 2300 çocuğa aşı yapıldı ve %100 koruduğu ortaya kondu. Arkasından hemen Kanada 6 Mayıs 2021 tarihinde 12 yaş üstüne aşıya başladı. Onun arkasından da Amerika Birleşik Devletleri yaklaşık işte Mayıs ayında yine çocuklara aşıya başladılar. Bu aşılar ülkemizde de yaklaşık bir hafta kadar önce çocuklara aşı 15 yaşın üstüne başladı. 12 yaşın üstüne de kronik hastalara başladı. Kesinlikle çocuklara yapılması ve güvenilir ve koruyucu olduğu ispatlandı. Aşı hangi tip olursa olsun aynı erişkinlerde olduğu gibi çocuklarda da hem etkili hem de güvenilir. 12 yaşın altı ile ilgili tecrübemiz yok ama 12 yaşın üstünde hem dünyada hem Türkiye'de aşılar güvenli bir şekilde yapılıyor.
Türkiye'de çocuklarda korona hastalığı ağır hissedildi mi?
Balıkesir olarak aslında çok şanslıyız. Çok ağır çocuklarda korona hastası görmedik. Ama özellikle İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde meslektaşlarımızdan aldığımız haberlerde kalp tutulumuyla giden ağır hastalar olduğunu gördük. Yine bu yıl büyük bir çalışma yayınlandı. Yaklaşık 1156 Türk çocuğu izlenmiş. Ortalama yaşları 10 yaş civarında bu korona olan çocukların. Bunların bir kere yarısı hastalığı çok hafif geçirmiş. Dörtte biri hiç hemen hemen ayakta geçirmiş. Hiçbir şikayeti olmadan geçirmiş. Kalan dörtte bir de orta düzeyde, yani hastaneye yatmış ama yoğun bakımlık olmamış, ağır geçirmemiş. Sadece %1'i, bütün hasta olan bu 1156 çocuğun sadece %1'i yoğun bakıma yatmış ve bu çalışmanın yapıldığı tarihte de sadece 2 çocuğun kaybedildiğini biliyoruz. Oldukça düşük rakamlarımız, çok şükür ki böyle ağır seyretmedi çocuklarda.
Covid-19'da neredeyiz? Geleceği nasıl görüyorsunuz?
Yani bundan önceki pandemi deneyimimiz işte kuş gribi, benim meslek hayatımda gördüğüm pandemiler domuz gribi, kuş gribi onlar vardı. Onları çok çabuk halletmiştik ama bu biraz uzun sürdü. Bunun sebebi de dünyada çok fazla globalleşme nedeniyle insanların çok fazla gezinmesi, iç içe gelmesi, yani uzak doğudaki bir virüs çok kısa zamanda başka bir yere yayılabiliyor. Bu mesafeleri sınırlayamadığımız için de bir türlü pandemiyle başa çıkamadık. Benim görüşüm doğrusu 2022'de bu işin tamamen biteceği şeklinde. Çünkü hepimiz de görüyoruz ki aşılardan sonra ülkemizde vaka sayıları olsa bile ağır hasta çok çok azaldı. Hani mevsimsel gripten farksız bir hastalığa dönmeye başladı yavaş yavaş. Yeter ki aşıları düzenli yapalım ve maskeyi, mesafeyi elden bırakmayalım. Bence bu pandeminin bize en çok kazandırdığı şey o oldu. Bundan sonra sinemaya gittiğimizde, toplu taşımaya bindiğimizde ya da kalabalık ortamlara girdiğimizde utanmadan maskemizi takacağız ve kendimizi bütün solunum yolu hastalıklarından bu şekilde koruyabileceğiz.
Varyant ne demek? Delta varyantının ne farkı var?
Varyant bir virüs hücrede çoğalırken kendini kopya ediyor sürekli. Nasıl fotokopi makinesini kopya ederken küçük böyle mürekkep hataları falan olur. Virüste de bir takım hatalar oluyor. Bu hatalar bazen iyi yönde oluyor ve hastalık ortadan silinip gidiyor. Ama Covid-19'da ne yazık ki böyle iyi yönde pek hata olmadı. Daha çok böyle ağır hatalar olmaya başladı. İlk önce işte daha bulaştırıcı oldu. Şimdi mesela su çiçeği kadar bulaştırıcı oldu bu varyantlar yüzünden. Aşılara karşı bazı varyantların duyarsız olduğu ortaya kondu. İşte Brezilya varyantı mesela aşılara karşı çok duyarlı değil. Yani varyantların hep bu pandemiyi bitireceğini, sileceğine inanırken biraz ters yönde bir gelişme oldu. En son Delta varyantı hepimizi korkutan. Bunun korkutmasının sebebi de çok bulaştırıcı olması, aşırı bulaştırıcı olması ve adeta bir grip gibi burun akıntısı, hapşırma, soğuk algınlığıymış gibi seyretmesi. Yani tanı koymanın zor olması. Fakat neyse ki aşılar bütün varyantlara karşı, bir tek Brezilya varyantı ile ilgili elimizde çok net bir bilgi yok. Ama diğer bütün varyantlara karşı şu anda kullanmakta olduğumuz aşılar etkili. Yeter ki hani iki doz yapılsın, sonra da hatırlatma dozu yapılsın, hepsine karşı etkili.
Aşı sırasında istenmeyen, beklenmeyen reaksiyonlar olabilir mi?
Aşılarla ilgili aşının kendisine ait değil ama aşı uzun süre rafta dayansın, saklansın diye prezervatif denen koruyucu maddeler konuyor içine. İşte onlarla ilgili sorunlar var. Bunlar bazı kişilerde, özellikle sağlık personellerinde çok fazla böyle koruyucu maddelerle karşılaştıkları için alerji yapabiliyor. Nitekim ilk başta bu aşılar ilk başladığında, özellikle Pfizer aşısı başladığında sağlık personellerine daha çok yapılmıştı ve o dönemde çok alerjik reaksiyonlar bildirildi. Bu içindeki koruyucu maddelere karşı, ama direkt halka yapıldığında bu reaksiyonların sıklığı azaldı. Nitekim son dönemde ülkemizde yaptığımız gözlemlerde de herhangi bir yan etki, ağır bir reaksiyon görmedik. Ama ilaç alerjisi olan kişilerin biraz dikkatli olması lazım. Yani sağlık merkezlerinde değil de mesela büyük tam teşekküllü hastanelerde aşılarını yaptırması daha uygun olabilir.
Okulların açılması riskli mi? Hangi önlemler alınmalı?
Okulların açılması riskli bile olsa çocuğun eğitimi, çocuğun gelişimi için çok önemli. Yani her zaman bir teraziye koyduğumuzda riski olsa bile okuldan kazanacakları şeyler çok büyük olduğu için biz çocuk hekimleri başından beri hep okulların açılmasını, eğitimin devam etmesini istedik, tavsiye ettik. Nitekim önümüzdeki yıl günlerde okullar açılacaklar. Dünyada yaklaşık 214 milyon çocuk var. Çalışmalar gösteriyor ki bunların sadece 7'de biri bu online eğitim alabilmiş. Çok büyük bir çoğunluğu ne yazık ki bu eğitimi alamamış. Yani 1,5 yıldır hiç eğitim alamayan, öğrenim göremeyen çocuklar var. Ülkemizde de var büyük oranda. O yüzden her türlü önlem alınarak okulların açılması şart. Hele ki şimdi büyük çocuklara da aşı yapmaya başlandı. Sanıyorum iyi havalandırma sağlanırsa, işte öğretmenlerimizin tabii de kendilerini korumak için mutlaka aşı yaptırmaları gerekiyor. Çünkü hem çocuklardan almamaları için hem de onlara bulaştırmamaları için, öncelikle kendilerini korumaları için aşı yaptırmaları şart. Okuldaki diğer önlemlerin klimatize ortam mümkün olduğu kadar olmamalı, iyi havalandırılmalı okullar. Belki daha az sınıflar, hani öğrenim parçalı bir şekilde yapılabilir. İngiltere bir ara çok açtı kapattı biliyorsunuz okulları. Ondan sonra da sorunlar yaşadı. Okullarda çok büyük bir risk de olsa pandemi açısından çocukların hayat boyu gelişimlerinde iz bırakacak travmalar olacağı için mutlaka okulların açılması gerektiğine inanıyoruz. Biz çocuk hekimleri bu şekilde düşünüyoruz.
Mesleğinizin en sevdiğiniz yanı nedir?
Ben tıp fakültesine girdiğim günden itibaren hep çocuk doktoru olmak istemiştim. Yani hem çocukları çok sevdiğim için, onlarla ilişki kurmayı çok sevdiğim için, bir de onlara yardımcı olmak istediğim için. O yüzden mesleğimin en çok sevdiğim yanı çocuklarla çok güzel zamanlar geçirmek. Çok mutluyum bu yüzden onlara yardımcı olduğum için.
Mesleğinizin en sevmediğiniz yanı nedir?
En sevmediğim yanı bazen acı vermek zorunda kalıyoruz tabii, özellikle çocuklara. Hiç kıyamadığımız halde onların acı çekmesine sebep olacak bir takım tahliller yapmak zorunda kalıyoruz ya da tedaviler yapmak zorunda kalıyoruz. Onların acı çekmesi gerçekten üzüyor. Özellikle ağır hastalıklar, immün yetmezlikler ya da başka hastalıklarda daha ağır tedaviler de gerekiyor. Bu tedavileri uygularken bazen üzüntü duyuyorum.
Bir cümleyle bitirir misiniz?
6 yıl oldu ben Balıkesir'e geleli. Geldiğimde de aslında çocukluğumdan beri çok sevdiğim bir şehirdi Balıkesir. Ama doğrusu hiç yaşamamıştım. 6 yıldır burada yaşıyorum ve gerçekten çok mutluyum Balıkesir'de olmaktan. Hastalarımızın bize karşı olan saygısı, iyi niyeti, insanların yardımseverliği her bakımdan çok güzel bir memleket. O yüzden Balıkesirlilerin çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Ben de o şanslı kişilerden biriyim.